P ağırlıklı özdeş ve türdeş cisimler iplerle şekildeki gibi dengelenmiştir. Buna göre T ip gerilmesinin büyüklüğü kaç P'dir? Şöyle düşünebiliriz. Mesela şu noktaya etki eden şöyle bir çapraz bir kuvvet var. Bu kuvveti bileşenlerine ayırırsak, şöyle yatay çizersem şu açıda elli üç derece yapar. Şu yukarıya doğru olan bileşeni dört birim, sol tarafa doğru olan bileşeni üç birim, hani beş birimmiş hesabı yapıp bileşenlerini ayırsam. Aşağıya doğru P var. Şuradan çeken kuvvetle buradan çeken kuvvet birbirini götürüyor. Aşağıya doğru P var ve sağ tarafa doğru T var. Bunların hepsini x ekseninde birleştirsek. Şimdi sol tarafa doğru üç birim var desek, yukarıya doğru dört birim var desek, yani şunun bileşenlerine ayrılmış şeklini yazdım. Aşağıya doğru bir P burada var, bir P burada var. Toplam iki P var diye alsak. Sağ tarafa doğru bakın T ip gerilmesi dediğimiz şu T'miz var, buradaki T'miz var. Şu ikisi birbirini götürdüğünden dolayı hesaba katmama gerek yok. Yani sistemin geneli için bileşke kuvveti sıfır yapmaya çalışıyorum. Burada çok basit bir şey geldi bakın. iki P gördüğünüz gibi dörde eşit oldu. O yüzden de P iki birim çıktı. E burası da buraya eşit olacağına göre T üç birim çıktı. Bize T ip gerilmesi kaç P'dir diye sorulduğu için P iki ise T üç ise bir buçuk katı olmuş oluyor değil mi? üç bölü iki P'dir diyerek doğru cevaba ulaşabiliriz. İyi günler dilerim.